Arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlere bisikletimi tanıtacağım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar frenleri falan yoktu. Şu papuçları da yoktu. Ondan sonra telleri falan taktırdım yeni. Şu fren kollarını da taktırdım. Ondan sonra ön freni de taktırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, frenler iyi. Ama şuradan Şuradan çok güzel bir ayar yapamadım. Şu e, şey koltuk demiri azıcık yukarı çıkacak. Koltuk demirini şimdi çıkaralım. Azıcık yukarıya yükseltelim. Bisikletimiz şu anda bu halde. Ama ilerleyen zamanlarda bayağı düzelteceğiz arkadaşlar. Heh, şimdi gördüğünüz gibi böyle oldu. Azıcık e, şurası kötü olacak azıcık. Ama bayağı bir iyi olacak yani. Kötü olacak ama frenler iyi tutacak. Şurada gördüğünüz gibi böyle çamurluklarımız var. Arkadaşlar inşallah şu bayram süresi bitince size güzel bir bisiklet kaplama videosu gelecek. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de e, bisiklete ne yapmamı istediğinizi yorumlara yazın. Yapabilirim. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ondan sonra lastikleri falan sağlam. İç lastik, dış lastik sağlam. Ee, arka lastiğin böyle dış lastiği azıcık kötü. Şurada gördüğünüz gibi erimiş. Şöyle. Ondan sonra pedalları değiştirdim. Söylemiş miydim unuttum. Şöyle pedalları değiştirdim. Pedal yoktu arkadaşlar. Burası sıfır, böyle demir vardı. Ondan sonra amatörü belki değiştirebilirim. Belki değiştirmem. Ee, çünkü pedallar bir saniye göstereyim. Pedallar böyle yere değiyor. Azıcık böyle bisikleti bıraktığımızda gördüğünüz gibi şöyle pedallar yere değiyor. O yüzden frene amortisör takabiliriz. Takmaya da biliriz. Amortisörsüz güzel gözüküyor. Ama amortisör de takabiliriz. Şurada gördüğünüz demirler. Bunları da ya kaplayacağım ya da boyatacağım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü renkleri falan çıkmış. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada siyah boya vardı, boyamışlardı. Ben bunları telle çıkardım böyle. Telle böyle bir sürttüm. Çıktı. Şuraları da çıkaracağım. Direksiyonu büyük ihtimalle kaplatmam.
Başka şurayı da, burada da siyah boya vardı. Onları da çıkardım. Burayı da kapatmayacağım. Burası böyle güzel gözüküyor. Burayı kaplayacağız. Ondan sonra öbür tarafı da kaplayacağız. Şurayı kaplayacağız mesela. Frenler iyi mi değil mi bir bakalım. Kamera, kamerayı şuraya alalım. Evet. Göstereyim şimdi size. Bisiklet yani iyi denilecek durumda. Şöyle gördüğünüz gibi frenler çok tutmuyor. Ayar yapılması gerekiyor. Onu da yapacağım kısa bir sürede. Bugün yapabilirim veya yarın yapabilirim. Ondan sonra şimdi başka bir bisiklet var. Onun işi bitti. Onu boyatmayacağız. O halde bırakacağız. Boyasız. Biz şöyle geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dediğim bisiklet bu. Gördüğünüz gibi şuradan çizilmiş ama e, boyamamıza gerek yok bence. Zeppelin markası. Onun e, şuradaki bisikletin de markası Bianchi'ydi. Boya yüzünden gözükmüyor. Şuradan gördüğünüz gibi paslanmış. Paslanmış ama idare eder yani, bir sıkıntısı yok. Frenleri iyi tutuyor. Gördüğünüz gibi pedalları da sağlam. Ondan sonra zincirini yağlamıştım ben. Arka lastik orijinal, böyle gördüğünüz gibi yeni lastik. Ondan sonra şu gördüğünüz demirler, şunlar. Şöyle ikisini böyle birleştireceğim. Ondan sonra arkadaşlar şu bisiklete, şurada gördüğünüz bisiklete böyle egzozu olarak takacağım. Baya güzel gözükecek. Hatta gelin şöyle bir gösterelim. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama burada zincire değiyor. O yüzden bu tarafa yapacağız. Şöyle. Şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim ben. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ama tabii e, bu demirleri de kaplayacağız. Ha, bir de bu bisikleti hangi renge kaplayacağız acaba diye sorarsanız. E, altın rengi olabilir arkadaşlar. Par- parlak altın rengi.
Bir saniye. Yüzün görünmüyor. Buraya gelsene.
E, parlak altın rengi olabilir. Veya parlak açık mavi falan olabilir. Ya da siyah. Si- parlak siyah. Ben aslında e, bu bisiklete parlak maviyi yakıştırdım. Şuralar gördüğünüz gibi böyle çizik. Ama kaplamayı yapınca gözükmez büyük ihtimalle. İnşallah da gözükmez. Şu koltuğu da şöyle yamultacağız. Şimdi bir daha öbür bisiklete geçelim.
Ha, ön lastiğinden bahsetmedik. Ön lastiği de sağlam. Zaten e, ön lastiğin iç lastiği bayağı iyi. Yeni aldık zaten. Dün taktık. Ondan sonra ha şuradan kamerayı yaklaştıralım lütfen. Şuradan görüyorsunuz ya. Burası kırılmış arkadaşlar. Şu demir, şu demirin ucu kırılmış. O yüzden freni takılmıyor. Ee, arka frenden gösterelim. Şunun gibi, şunun gibi demir var ya. O demir, öndeki demir bunun aynısı kırılmış arkadaşlar. O yüzden böyle kalmıyor. Böyle düz kalmıyor. Yani frenler tutmuyor. Ama e, ben şöyle gördüğünüz gibi bantla yapıştırdım. Bayağı böyle bir sağlamlaştırdım. Böyle gördüğünüz gibi e, şu fren. Gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam. Altı göstereyim lütfen. Gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam sıkılıyor. Ön fren bayağı iyi tutuyor. Gelelim şöyle. Bu bisikleti dediğim gibi e, kaplayacağım. Ondan sonra başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda jantları şuralardan boyatabilirim. Siyaha. Kesinlikle siyah boyatacağım. Siyah bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar kısmından bisiklete ne yapmamı istediğinizi yazın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler ve bay bay.